Açıklamada da sınavların ertelendi aslında öğrenmiş bulunuyoruz ve yapılan açıklamada bu yıl olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Süreç hızlı hızlı değişiyor. Kararlar uzun değerlendirmeler doğrultusunda alınıyor. Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri ve Sağlık Bakanlığımızın değerlendirilmeleri doğrultusunda yüz yüze sınav konusunu yeniden ele aldık deniliyor. Aldığımız kararlar ilkokul ve ortaokul öğrencilerimiz karne notlarını bu dönem ders etkinliklerine katılım puanı üzerinden alacaktır deniliyor ve lise öğrencilerimizin birinci dönem notları ikinci dönem yapacağımız yüz yüze sınavlarla belirleyeceğiz ifadesi yer alıyor. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk yaptı bu açıklamayı. Yazılı bir açıklamaydı ve aldığımız kararla ilkokul ve ortaokul öğrencilerimiz karne notlarını bu dönem ders etkinliklerinden katılım puanı üzerinden alacak. Lise öğrencilerimiz birinci dönem notları ise ikinci dönem yapacağımız yüz yüze sınavlarla belirleyeceğiz deniliyor. Aslında bu konuda büyük bir tartışma vardı. Öğrencilerin kısmı ilk sınavlarını olmuştu. Sınavlarını olamayan öğrenciler vardı. İşte bu noktada da bu pandemi sürecinde öğrenciler okula çağrılarak sınav olmayan, yani birinci sınavlarını olmayan öğrenciler sınav olacaklardı. Ancak bu noktada da Milli Eğitim Bakanlığı Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri ve Sağlık Bakanlığı'nın değerlendirmeleri doğrultusunda yeni bir karar aldı ve karara göre de ilkokul ve ortaokul öğrencileri karne notlarını bu dönem ders etkinliklerinden alacak. Lise öğrencileri ise birinci dönem notlarını ikinci dönem yapılacak yüz yüze sınavlarla almış olacak diyelim. Sözü İstanbul'a bırakalım.